Tablolar konusuyla ilgili bir table menümüz vardır. İkincisi Type and Tables isminde Window menüsünde özel bir menü vardır. Bu menü üzerinde ihtiyacımız olan Table isminde bir panel ve Window Styles bölümünde Table Styles, yine Window Styles bölümünde Cell Styles vardır. Stroke paneli tablolar konusunda yüz değiştirir. Tablolar konusunu ele alırken bu panellerle çalışırız. Ve menü olarak table çalışırız. Tablolar için mutlaka bir yazı alanına ihtiyaç vardır. Bir yazı alanı açtığım Table menüsünden Insert Table aktif olmaktadır. Insert Table komutunu açıyorum. Burada kaç satırlık bir tablo istiyorsun ve kaç sütunluk bir tablo istiyorsun. Bu tablonun başlık satırı ve son satırı olması gerekiyor mu gerekmiyor mu sorar. Header ve footer'ı şimdilik es geçiyorum. 4 satırlık 3 sütunluk bir tablo oluştur diyorum bana. Ve Enter'a bastım. Tablomuzu oluşturduktan sonra yazı alanında olan bu tablo için bakınız, istediğiniz bir hücreye tek tek klikleyebilirsiniz. Ya da bir hücrede iken klavyeden sadece Tab tuşuna bastığınız zaman Tab karakteri vermez burada. Normal yazı alanındaki yazılar arasındaki tab durağı ekleme tuşu burada hücreler arasında dolaşma tuşuna dönüşür. Dolayısıyla gönül rahatlığıyla hücreden hücreye geçiş yapmak için tab tuşunu kullanabilirsiniz. Bir hücreye biz burada cell diyoruz. InDesign'deki adı cell, hücre. Buradaki bütün tablonun verilerini table panelinden değiştirebiliriz. Daha da ileri düzeydeki özellikleri Table Options'tan, Table Setup'tan değiştirebiliriz.
İstediğimiz zaman bir hücre ekler ve çıkartırız. Bu duruma sütunların seçilmesi demek olur. Bunun da satırların seçilmiş olması demektir. Satır ve sütun, satır row, sütun column özelliğini çok sık kullanacağız. Stroke paneline dikkat. Bir hücre seçildiği zaman stroke panelinin yapısı gördüğünüz gibi değişiyor. Normal çizgileri yöneten stroke paneli bu sefer yazı çerçevelerini yönetiyor. Bu özellikleri bir arada kullanacağız ve bu özelliklerle birlikte bizim için InDesign'da tablolar konusu ciddi anlamda büyük bir kolaylık ve zaman kazandıran bir özelliktir. Ve biz tablolarda yazı ve sütunları seçmekle ikinci derste devam edeceğiz.